Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, Anadolu Medya Grup Vakfı'nı ziyaret etti. Başkan Kavuş'u ANMEG Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Özer, Yeni Konya Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni İlker Özkan, Kontv Genel Yayın Yönetmeni Yaşar Toy ve Kontv Haber Müdürü İbrahim Arıcı ağırladı. Başkan Kavuş, Kontv Haber'e verdiği röportajda TUSAŞ'a yapılan terör saldırısını kınadı ve ülkemiz için çalışmaya, üretmeye devam edeceğiz dedi.
Hainlere inat, durmadan hızlıca koşturmaya, daha çok çalışmaya devam edeceğiz. Bizleri asla yıldıramayacaklar. Düşüncemizde en ufak bir değişiklik olmayacak. Tam tersi daha da bilenerek, itidali de elden kaybetmeden ülkemiz için, vatandaşlarımız için çalışmaya, koşturmaya hep beraber azimle devam edeceğiz.
Başkan Kavuş, Meram Belediyesi'nin çalışmalarına da değinerek Şükran Mahallesi Dönüşüm Projesi'nde gelinen aşama hakkında bilgi verdi.
İkinci etap dediğimiz etapın lansmanını yapmıştık. Belediyemize kalan dükkanlar ve ofisler var. Onların satışlarını da 6 Kasım itibariyle başlatıyoruz. Tabii burası Suriçi dediğimiz bölge Roma'dan başlayıp Bizans, Osmanlı, Selçuklu'da her dönem en hareketli, hayatın en canlı, en renkli olduğu, ticaretin en canlı, en renkli olduğu bir yer. Bedesten gibi düşünün, Bedesten'in olduğu yer. Suriçi dediğimiz bölgede, surların olduğu bölgede de çalışma başladı. Büyükşehirimizle beraber müzemiz, arkeologlar ve bizler de ekiplerimizle beraber şu anda Larende Kapısı'nın oturduğu yerdeki kaideleri ortaya çıkarmış bulunuyoruz. Kaidelerin üstündeki kapı ve surların da bir kısmı yeniden ihya edilmiş olacak.
Bölgenin büyük bir ivme kazanacağının altını çizen Kavuş, vatandaşları iş yeri ihalesine girmeleri için davet etti.
Yani Suriçi'nin yarısından fazlası aslında bu Mart'a kadar bitmiş ve açılmış olacak. Ben ihaleye herkesi davet ediyorum. Şöyle ki şehrin ortasında böyle kıymetli bir yerde bir daha ne zaman bir iş yeri yapılabilir, ofis yapılabilir, bunu kestiremiyorum. Çünkü başka da bir alan yok zaten. O yüzden bunlar çok kıymetli yerler.